Abi. Totally bir saat. Biraz ben oynayayım. Biraz ben oynayayım. Annem yapmış bak. Selamlar, selamlar, selamlar. Bunu demeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapıştırın beğenileri, yapıştırın aboneleri.
Evet bak ya tatlım çok seviyorum.
Ama karakter biraz bağırıyor. Siz like atmayınca karakter bağırıyor. Bakın. Önünü döndür Çağlar bir. Yürü, yürü. Bak karakter bağırıyor size arkadaşlar. Like atıp abone olun. Yoksa karakter sizin ağzınızın içine alır. Oha, karakter çok zıplıyordu.
Zaten Abi abi abi. Abi siz hallederiz. Abi totali de geçti. Çöp ve uç, uzaya hastane uzaya gidersin demişsin. Biz bunu yapmıştık.
Evet. Geçen videoda biz yapmıştık. Bazı videolarda yapıyorduk biz bunu zaten.
Ama mecbur, ama mecbur yapacağız.
Helikopter, helikopter.
Çöp kovası bulayım önce.
Evet.
Dünyada çöp kovası fazla yok.
Bu dünyada çünkü çok kovası çok fazla yok. Bir kardeşimiz onu yaptıktan sonra bir tane daha okuyacağız.
Evet. Ama bir çöp bulayım ben. Çöp yok abi.
Çöp yok. Koş de var ya.
Çöp buldum.
Sinekler geziniyor aslında.
Biraz. Başlasın.
Çağlar şu an gidiyor.
Arkadaşlar şimdi bunu uzaya uçabiliriz.
Evet.
Ama önce bir ağaçtan aa şunu uçabiliriz.
Bir kardeşimiz demiş ki çöp kovasıyla uçarsan uzaya gidiyorsun.
Bakın böyle uçabiliriz. Ama bunu asla uzaya uçmak varmış.
Az kalsın uzaya, az kalsın uzaya uçmak varmış.
Biz bunu video yapmıştık da. Ya çöp kovası değil.
Çöp kovası gitmiyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar dediğiniz doğruymuş. Arkadaşlar dediği doğruymuş.
Evet doğru.
Ben nasıl gideceğim? Arkadaşlar dediği doğruymuş.
Abi biz te tele taplandık.
Abi
Oh kurtulduk.
Biz bundan bunları düştük. Arkadaşlar dediğiniz doğruymuş. Arkadaşlar uçuyor uçabiliriz. Abi, abi söyle.
Arkadaşlar demiş ki bir kardeşimiz demiş ki e, e, tuvalet tuvalet al, tuvaleti çift kod yaz, tuvalet açılıyor, kakasını kakanı yapabiliyorsun demiş.
Abi işte TikTok yok.
O yüzden geçiyoruz. Hadi.
Bak bakalım.
Bir kardeşimiz demiş ki abi şu ağaçların dibindeki kozalakları görüyor musun? E, şu kozalakları gömülmüş bir kocaman kozalak içinden süs yapmışlar dedi demiş.
Evet, tamam güzel dedi. Bak bu soru.
Bir tane kardeşimiz demiş ki şu gemiye biner misin bizim için abi demiş.
Ona başka bir gemiye binmemiz lazım. O zaman alamam.
O gemiye binelim. Ben binmeyi biliyorum Çağlar. Ben versene be.
Ay öbür dünyada uçakla gidelim.
Uçaktan binilmiyor canım.
Öbür dünyada gitmek başlasın. Arkadaşlar yine dediğiniz aynısını yaptım. Geliyor bu sefer başta.
Arkadaşlar şurada gemi var zaten.
Bir kere. Hmm. Dört. Hmm. Aha döndüm.
Arkadaşlar gemiye doğru gidiyor Çağlar.
Hayır. Hayır.
Hayır ya.
Oha lan.
Ama gemi çok hızlı gidiyor.
Evet bak yine geldi.
O gemi çok yavaş gidiyor. Hadi Çağlar yapabilirsin, güveniyorum.
Joyce'un
Yanından gir. Yan, yan yap.
Hayır. Hayır. Söylemelisin. Devam.
Arkadaşlar yapıyor Çağlar. Yandan atla. Arkadaşlar yaptık sizin için.
Demin nerede?
Gemiyi göster bir Çağlar.
Evet demin nerede? Biri kıyısında.
Evet gemi, sizin için yaptık bunu. Hadi başka soruya geçelim. Bir kardeşimiz demiş ki.
Bekleyin arkadaşlar.
Bir kardeşimiz demiş ki. Abi şu ı, ı, top oynanan arabalar var ya. Oradan bir tanesini alacağım. Sonra şu şu bagajdan bagaj bagaj gibi şeyden açacaksın.
Top oynayan arabalar mı?
Büyük çıkıyor, o da büyüyor demiş.
Araba mı alacağım ben?
Ben yapayım mesela Çağlar.
Abi top mu alacağım ya?
Şöyle top, oyn top oynayan arabalar var ya, onu alacağım.
Top oynayan araba. Ama o top oynayan araba yok.
Arkada. Hani top oynuyorlardı ya.
Ne?
Mavi kırmızı.
Evet.
Arkada arkada.
Ha.
Sen nereye gidiyorsun? Çöpçü.
Gidiyorum abi.
Hayır. Hayır bilmiyormuş.
Ama ben kardeşimiz istemiş ya. Bu
Hayır ya. Sonra yapacağız onu. İlk önce arkaya git. O top oynayan arabalar, kırmızı arabalar.
Aynen öyle.
Dur arabaları mı alalım?
Mavi, maviden bir tane al.
Abi kardeşimiz mavi mi
Maviden alın diyor çünkü. Evet. Maviden al demiş. Maviden bir tane al. Küçücük görünüyor değil mi?
büyüdü.
Gözümüzün önünde büyümedi. Bu küçük aile. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Arka tarafa gideceksin. Öbür dünyaya gideceğim. Öbür dünya. Mavi arabayla öbür dünyaya gideceksin.
Hayır. Oha.
Arabada uçmak özelliği de var.
E bak.
Uy.
Ters atma.
Arkadaşlar çalışmasını atamadı.
Hayır bakın ters atmayı göstereyim. Ama öbür dünyada göstereyim.
Arkadaşlar şu an gidiyor. Orada bir tane bagaj var ya, oradan uçak falan çıkartıyorduk.
Hayır arkadaşlar bize bir karşı dünyada göstereceğim. Abi sen de işte. Bak su, su ve şunu kırdı. Ters anladın mı?
Anladım. Sonra arkaya git. Orada bagaj gibi bir şey var ya. O onu al, o, o, o bagaj gibi şeyden onu aynısını alacaksın. İkisi de büyüyor demiş.
Yani alabacam, alabacam mı?
Alacaksın, alacaksın.
Alababam mı?
Alacaksın. Aynısını alacaksın. Sonra ikisi de büyüyor demiş.
Alabacam. Yalan mı? Yalan mı? Yalan mı? Değil mi?
Hadi git. Şurada bagaj gibi şey. Buradan bir şey almış birisi. Kim aldıysa artık. Aha, mavi, mavisini alman gerekiyor. İkisi de büyüdü, gördün mü? İkisi de büyüdü. Bu büyük.
Ben de büyüdüm.
Sen de büyüdün. Kardeşimizin dediği doğruymuş.
En sadece ekran ufak olmuş.
Bir kardeşimiz demiş ki, bir kardeşimiz daha bir kardeşimiz daha demiş ki, bir kardeşimiz daha demiş ki, abi şu bombadan bizim için uçar mısınız?
Abi nasıl? Uçarım. Ama alay uçar.
Bunu alamıyoruz.
Amca alay onu kırdı.
E, karakterimiz bile giriyor sorumuza.
Arkadaşlar ben oraya Abi
Çağlar öne git, öne git, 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 git. Oraya değil. Git, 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 git. Oradaki bomba gibi şey var ya, o kardeşimiz istemiş.
geldi.
Bomba gibi şeyden uçmamızı çok istemiş o kardeş.
Evet kardeşimiz kardeş.
Abi nerede bu?
Olsun.
Karşı dünyada, çabuk karşı dünyaya git. Hadi ışınlan.
Işınlandım.
Işınlan.
Burada değil biliyorum. Evet söylüyor. İnşallah. Bir tanesi ama daha uçmamızı istemiş.
Dağa doğru uçmamızı istemiş.
Evet.
Heh. Böyle uçmamızı istemiş. Tamam. Şimdi binelim.
Ama yan gidiyor, bekle.
Binelim, binelim. Tamam. Hadi bin.
Şu basamaktan.
Kare.
One, two, three, go. Zaten sizin yaptık. Ben de yap.
Sizin için uzaya uçtum.
Ben bir daha yapacağım.
Şu bir kardeşimiz demiş ki, bir kardeşimiz daha demiş ki, abi şu yeşilli evde osuruk bombası gibi bir şey çıkıyor ya, biz, bizim osurduğumuz gibi. E, e, onu onu içine gidersen boğuluyorsun demiş. Bakalım yalan mı doğru mu?
Evet. Hadi gidelim.
Çağlar ters takla attı arkadaşlar.
Adana sen bizi peşinden
<gasps> Çağlar ne yapıyorsun?
Yeseydin.
Arkadaşlar burada görünmez birisi mi var? E, e, ba- bütün bagajlar açık. Arkadaşlar ileride bir tane daha bir şey var. Bir kardeşimiz de demiş ki abi o or bir tane arabayla şuraya çık demiş.
Kimse, kimse görmüyor. Bu nasıl?
Dede ne yapıyorsun dede?
Kimse olmadı.
Bu dönüp dönüp geliyor. Dönüp dönüp geliyor.
Neyse bir tane de arabaya alıyoruz. Bu arabayı.
Arabaya... E, hayır şu siyahlı arabadan demiş. Siyah araba.
Ama o arabayı getirmeyiz. Uzaklaş.
Uzakta değil canım, yakında. Git.
Gördüm yakında.
Ona al demiş. Şuradaki köprüden git demiş. Köprüye ulaşıyorsun demiş. Bakalım doğru mu yalan mı?
Evet.
Köprüye ulaşıyorsun.
Ama en son en son şu yer o daha çok uzak.
Evet. Buradan çıkacağız şimdi. Bu arabayla. Hızlı olduğu için demiş kardeşimiz.
İlk önce bu taktiği
Evet. Sabah köründe onun telefonum var. Neyi varsa attı ses mesaj.
Hayır, hayır.
Aa, çıktım.
Çıktım hemen.
Şu arkadan çıkabilirsin ama sen çıkma.
Çıktım.
Neyse yürüyerek gidelim biz de.
Al.
Kardeşimiz zaten yürüyebilirsiniz dedi. Arkadaşlar artık gösteriyorum.
Çıkartımda değil. Gerçekten böyle bir araba değil.
Arkadaşlar bakalım doğru muymuş?
Aha yeni araba.
Yeni araba. Kardeşimiz kırmızı arabada orada bulunuyor demiş. Doğru.
Doğru.
Evet doğru.
Hayır.
Arkadaşlar köprü doğruymuş.
Evet doğru.
Ama
Hadi.
bir kardeşimiz demiş ki abi şu ipten gidersin bence demiş. Tutup git demiş. Aş- aşağıda.
Asla, aşağıda ne yapacakmışsınız peki?
İple gidecekmişim. Tutacağım sonra gideceğim. Bu arabayı buraya bırak.
Bakalım doğru mu? Yalan mı?
Bakalım doğru mu yuvarlak.
Çünkü bu işi hiç kullanmadım.
Evet biz bu, bu taktiği hiç kullanmadık. Kardeşimiz demiş.
Evet gidiyorum.
Gidiyoruz. Çağlar
Uçurmam tabii. Oha lan ben nereye? İyi çizgen
Arkadaşlar hemen size orada görüşürüz.
Arkadaşlar iki saattir konuşamıyorum. Şimdi konuştum. Biz orada hemen gidiyoruz. Bakalım doğru muymuş. Köprü doğru. Peki oradan çıkış doğru mu? Göreceğiz. Arkadaşlar kapatıp kapatıp. İleriden. Neyse, bu soruyu yaptık zaten. Bir soruyu yaptık. Bir kardeşimiz demiş ki abi şu dönme dolaba binemiyorsun dönünce demiş. Arkadaşın olmazsa da hadi hayırlı olsun. Bir tane kardeşimiz demiş ki şu küçük dönme dolapta dön demiş. Bak dönüyor. Küçük dönme dolapta dön demiş.
Umarım kalmış oldu.
Abi kendi dönüp duruyor lan. Dön. Sen döndürüyor. Olmuyor arkadaş. Ka- kardeşimiz çok hızlı dönüyor demişti. Dönmemiş. Abi şu do- Aa, evet hızlı dönüyormuş.
Hayır bak.
Ş- şaka yaptım. Abi şu ilerideki dumbbell'ları kaldıramı kaldırabilir misin demiş. Dumbbell. Çok kolay lan. Kanki.
Artık çatılar
Bize laf atmayın. Kaldırırız biz.
bilmiyorum.
Kapatalım şimdi.
Orada
Bir kardeşimiz demiş ki şu, şuradaki ilerideki sapanlardan geçebilir misin demiş.
Ne yapalım?
Yana git bak bu.
Geçiyorum.
Ama hiç yere düşmeden.
Hiç yere düşme demiş kardeşimiz çünkü. Zıplayacaksın şimdi oraya. Hayır, kaybetti. Çağlar yapabilir mi? Ka- Hadi bir daha. Hadi hak veriyorum. Hadi atla. Arkadaşlar o, o oyuna
Oha! Yaptım, yaptım, yaptım.
bir kardeşimiz demiş ki oyuna adam geldi.
Evet bak, abi solu.
Oyuna bir tane arkadaşımız gelmiş lan.
Evet, hadi solu nerede?
Bir tane kardeşimiz demiş ki abi bir tane balık al, adamın yüzüne tokat vur, havaya uçuyor demiş.
Yalan ya.
Yalan değil bence.
Yalanın dibini vurmuş.
Dibine vurmamış bence. Bir tane balık al.
Yalanın dibini vurmuş.
Yalana bakalım. Yalan mı değil mi?
Abi, abi, balığı nerede bulacağım ben?
Balık, balık, balık.
Aha bak çok güzel. Aha balık.
Abi bu balığı al demiş. Kuyruğundan tut demiş. Adama tokat vur demiş. Bayılıyor ve uçuyor demiş. Bakalım. Adam gidiyor lan. Adam bize doğru geliyor.
Abi bak.
Denk. Denk gelmiyor ki adam.
Hemen kaçın.
Gel lan buraya. Uçtu gitti. Geliyor. Gel abi gel gel gel. Atlayalım çünkü kendimize vurduk. Bir tane daha arkadaşımız gelmiş lan. Bir tane kardeşimiz demiş ki şuradaki Türk bayrağını görüyor musun? O Türk bayrağı değil demiş. Yeşil o. Bir tane bir tane kardeşimiz demiş ki adamları takip edersen istediğini yapıyorsun demiş. Top al mesela, adamın yüzüne fırlat. Adam şemsiyeyle gidiyor.
Arkadaşlar hapşurdum hep beraber. Adam araba alıp duruyor ki. Şu da
Bir sürü helikopter aldım. Lan gitmeyin beni.
Kanki sen de bir tane araba alsana. Top da gitti vallahi. Çıkıyor adam. Sürmüyor ki. Başka araba al. Şu arabayı sür. Arkadaşlar Çağlar arabayı binecek şimdi.
Ama o zaman ben
Aa şu adamı takip edelim. Adam ne yapıyor göreceğiz. Adam ne yapıyor lan? Adam çok saçma bir şeyler yapıyor lan. Adam hep saçma şeyler yapıyor. Aynı sende. Sen de saçma şeyler yapıyorsun. Gördün mü? Limuzin çekil.
Limuzin çekil. Dava ne oluyor?
Helikopter değil o.
Helikopteri almamız
Abi. Tele helikopterin arabası ya.
vallahi.
Helikopter patlamıyor ya. Hızlı gelmen lazım onun için. Hızlı gel. Şuradan, denizin oradan. Al patlattım, rahatladım mı? Takıldı. Neyse takılı git oğlum. Bir kardeşimiz böyle demiş çünkü. Uçur arabanın üstüne koy demiş. Abi arabanın üstüne koy demiş.
Ama şey sağlam.
Uçak patladı ve buz altına geldi.
Kankiler Çağlar birazcık bana verecek.
Yo.
Neden vermiyorsun Çağlar, sorabilir miyim?
Yo.
Ben hiç oynamadım.